Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim çocuklar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Aşağıdaki şekil 1'deki bir kenarı x birimi olan kareden bir kenarı y birimi olan küçük kare kesilip çıkartılıyormuş. Geriye kalan şekil 2'deki parça iki eşit parçaya ayrıldıktan sonra birleştirilip şekil 3 elde ediliyormuş. Buna göre kenar alan ilişkisi dikkate alındığında özdeşlik hangisi olur diye soruyor. Şimdi ilk önce kalan alanı bir bulursak, bakın dikkat edin. Biz tüm karenin alanından ufak karenin alanı çıkarsak geriye kalan alan ortaya çıkmayacak mı? Tüm karenin alanı bir kenarın karesinden dolayı x kare geldi. Ufak bölgenin ufak karenin alanı bir kenarın karesinden dolayı y kare geldi. Eğer ki x'ini çıkartırsak da demek ki kalan parçanın alanı x kare eksi y kare gelmek zorunda. İşte ben bu alanı kim yardımıyla bulmaya çalışacağım? Kenar bağıntıları yardımıyla bulmaya çalışacağım. Şimdi bakın dikkatli olun. Biz kalan bölgeyi şu şekilde iki parça ayırmışız. Hatta şuraya A demişiz, buraya da B demişiz. Eğer ki kenarları bakın alıp da şu şekli sağ tarafa taşırsanız burasının x birimi olduğunu biliyorsunuz. O zaman burası ne geldi? X birim geldi. Aynı şekilde şekil kare olduğu için sen bunun tamamının x olduğunu biliyorsun. X'in y burasıysa şuraya geriye ne kaldı? X eksi y kalmadı mı? Demek ki burası ne olmalı? X eksi x eksi y olmalı bu cepte. Devam edersek bakın dikkatli olun. Siz şu kısmın y olduğunu biliyorsunuz. O zaman şuraya bir y kaldı. Ben bunu da biliyorum. Ayrıca dikkatli olun. Yine şeklin tamamı şurası x, y burası. Buraya ne kaldı? X eksi y kaldı. Yani şurası x eksi y geldi. Ve bunun tamamında x olduğunu biliyorum. Şimdi bana diyor ki sen burada ortadan kestin diyor. Bunu aldın diyor, yanına yapıştırdın diyor. Peki bunu yanına nasıl yapıştırdı? Bakın lütfen dikkat edin. Çocuklar şu kısmı almış, getirmiş, çevirmiş, buraya koymuş. Buraya koyduğu zaman şekli dikkat edin. Dikkat edin. Tam da ikisi yan yana gelmiş olmuyor mu? Değil mi? Eğer ki bu kısmı alıp da şu aşağıya yerleştirirsek, yani aldım, aşağıya ters çevirdim, koydum. Bu durumda iki cisim tam da yan yana gelmiş olmuyor mu? Oluyor. Yani ben buradan ne anlıyorum? Şu kısım bir kere y geldi, bu garanti. Bu y iken zaten bu kısım x değil miydi? O zaman burası da x geldi. Bu da garanti. Ve ben buradaki büyük dikdörtgenin tüm şeklin bak şu kısmın x eksi y olduğunu bildiğim için burası da x eksi y gelmedi mi? Geldi. Yani elime kalan alanı dikdörtgenin alanı olarak yazarsam kısa kenarla uzun kenarı çarparsam ne gelmiş olacak? X artı y çarpı x eksi y gelmiş olacak. Yani aslında ben bu alanı ne yaptım? Kenar bağıntılarıyla x artı y çarpı x eksi y şeklinde yazmış oldum. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş oldu, tamam mı?
İkinci soru. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgen şeklinde 4 tanesi aralarında boşluk kalmayacak ve ardışık 2 tanesi birbirine dik olacak şekilde yan yana getirilmiş. Buna göre alan bağıntıları dikkate alınarak bu şekil aşağıdaki özdeşliklerden hangisi ispatlamak için kullanılır? Bakın dikkat edin, sadece alan bağlantısı kullanacağız. Çocuklar bir kere ben şurasının A olduğunu biliyorum. Burası B, burası A, burası B, burası A, B, A, B geldi mi? Geldi. Şimdi dikkatli olun lütfen. Bakın biz şu kısmın B olduğunu biliyoruz ve buradan burasında A olduğunu biliyoruz. O zaman bunun tamamından şu ufak kısmı çıkarsam geriye şuradaki kısmın bakın şurası ne kalmış oldu? A eksi B kalmış olmadı mı? Aynı mantıkla devam etsek bak sen şu kısmın ne olduğunu biliyorsun? B olduğunu biliyorsun. Ben tüm uzunluğun A olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman tüm uzunluktan şu B'yi çıkarsam tam da şurası A eksi B gelmiş olmayacak mı? Bak ben buradan şunu anlıyorum. İçerideki şu boşluk var ya. Bu boşluğun da bir kenarı ne çıktı? A eksi B çıktı. Ben şimdi tüm karenin alanından içerideki boşluğun alanı çıkarsam geriye kalan 4 tane dikdörtgenin alanı karşıma çıkmış olmayacak mı? Şimdi tüm karenin alanı ne gelmiş olacak? A artı B'nin karesi geldi. İçerideki ufak boşluğun alanı ne gelecek? O da bir kenarın karesinden ne gelecek? A eksi B'nin karesi gelecek. Eğer ki x'ini birbirinden çıkartırsam 4 tane dikdörtgenin alanlar toplamı gelmesi lazım. Peki bizim bir tane dikdörtgenin alanı A çarpı B gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman 4 tane dikdörtgenin alanında 4AB gelmek zorunda değil mi? Zorunda. Yani eğer ki bu açılım 4AB eşitse doğru yaptık demektir. Aç bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. İkincinin karesi eksi. Birincinin karesi eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. İkincinin karesi. Eksi içeri dağıt. Eksi içeri dağıtırsam dikkat et. Eksi A kare artı 2AB eksi B kare geldi. Bu durumda A kareler gitti. B kareler de gitti. 2AB buradan 2AB soldan toplarsam ne yaptı? 4AB yaptı. Bu durumda benim işim cevabı da ne gelmiş oldu? A artı B'nin karesi eksi A eksi B'nin karesi 4AB'ye eşit gelmiş oldu. Tamam mı? Üçüncü soru. İçler dışlar yaparsak. Bu durumda A'nın kübü B'nin kübüne eşit geldi mi? At bunu sol tarafa. A küp eksi B küp kime eşit gelmiş oldu? Sıfıra. Aç bunu. Bunun bir açılımı vardı. A eksi B çarpı A'nın karesi artı AB artı B kare kime eşit gelmiş oldu? 0'a. Çarpım 0'sa ya sol taraf 0 ya da sağ taraf 0 olması gerekmiyor mu? Sol taraf 0'sa A eksi B 0 eşitse bu durumda A ile B'nin ne olması lazım? Eşit olması lazım. Ama sorunun başında bana diyor ki A ile B eşit olamaz diyor. Demek ki bu ifade 0'a eşit olamaz. Demek ki sağ taraf 0 olmak zorunda ki sonuç 0 gelsin. Bu durumda A kare artı AB artı B kare eşittir 0 ise ben buradan da AB'yi karşı tarafa aktarırsam A kare artı B kareyi ne bulmuş oldum? Eksi AB bulmuş oldum. Tamam, bu cebimde kalsın. Benden istenen ifadeye geliyorum. Rasyonel sayılar toplama işlemi var. Paydaları eşitleyin. Sol tarafı A ile sağ tarafı B ile genişlet. Bu durumda sol taraftan A kare bölü AB artı sağ taraftan B kare bölü AB geldi. Paydalar aynı olduğu için paydaları toplarsan A kare artı B kare bölü AB gelmedi mi? Geldi. Biz aynı zamanda A kare artı B karenin eksi AB olduğunu biliyoruz. Payda kısmından da AB geldi. Bu durumda AB'ler birbirini götürdü. Cevap da ne gelmiş oldu? Eksi 1 yani Bursa gelmiş oldu. Tamam mı? Evet, geliyorum dördüncü soruya. Eşit kollu terazinin A kefesinin ağırlığı 2 kilogram, B kefesinin ağırlığı bu verilmiş. Her iki kefede boşken terazinin B kefesine her biri x artı 4 kilogram ağırlıkta olan elmalardan bu kadar tane konulduğunda terazinin dengeye gelebilmesi için A kefesine her biri bu kadar kilogram ağırlıkta olan ağırlıklardan kaç tane konulmalı diye soruyor. Şimdi bir kere ben sağ tarafı ne koydum? Dikkat et. Bir tanesinin ağırlığı x artı 4 iken bunlardan x eksi 3 tane koydum. O zaman bunların hepsinin ağırlığı x eksi 3 çarpı x artı 4 gelmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bunlar kimin ağırlığı? Elmanın ağırlığı. Bir de sağ tarafta tartının ağırlığı kim? X eksi 10 değil mi? X eksi 10. İşte sağ taraf buysa o zaman sol tarafın da buna eşit olması lazım. Şu anda dikkat edin. Sol tarafta bizim bir kere ağırlığımız var. Kim bu? Terazinin kefenin ağırlığı bu. Bir kere sol tarafta bir 2 var. Artı. Ben bunun üzerine kimi koyacağım? Dikkat et. Bir tanesinin ağırlığı x eksi 4 olan ağırlıklardan koyacağım. Diyelim ki ben bu ağırlıklardan A tane koymuş olayım. Bir tanesi x eksi 4 ise o zaman A tanesi A çarpı x eksi 4 gelmesi gerekmiyor mu? Ve bu durumda sol tarafta sağ tarafta ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Hemen 2'yi sol tarafa at. Bunları bir içeriye dağıt. Dağıtırsak x kare artı 4x eksi 3x eksi 12 artı 2'yi sol tarafa attım. Eksi 2 yaptı. X eksi 12. Kime eşit gelmiş oldu? A çarpı x eksi 4'e eşit geldi. Sol tarafı bir toparla ilk önce.
X kare. Buradan zaten bir artı x geldi. 1x de buradan geldi. 2x yaptı. Eksi 12, eksi 12 daha da. Eksi 24 eşittir a çarpı x eksi 4 geldi. Sol tarafı çarpanlara ayırır mısın? Eğer ki çarpanlara ayırırsak x'e x soldan geldi. Çarpımları eksi 24, toplamları artı 2 olan iki sayı. Kim onlar? Artı 6'ya eksi 4. Karşılıklı yaz bunları. Eğer ki yazarsam x artı 6 çarpı x eksi 4 kime eşit geldi? A çarpı x eksi 4'e eşit geldi. İki tarafı da eğer ki x eksi 4'e oranlarsak a değeri de kime eşit gelmiş oldu? X artı 6'ya. Demek ki bu kadar tane ağırlık koymam gerekiyormuş, tamam mı? Geliyorum 5. soruya. Her ayrıtı x birim olan kübün bir köşesinden her ayrıtı bir birim olan bir küp kesip çıkarılıyor. Kübün kalan kısmının hacminin ABCD yüzeyinde kalan kısmının yüzey alanına oranı istiyor. Bir kere kalan kısmın hacmini bulalım. Biz tüm hacimden eğer ki çıkardığımız kısmın hacmini çıkartırsak bu durumda kalan hacim ortaya çıkmayacak mı? Çocuklar biz hacmi nasıl bulacaktık? Küpte hacim bulmak için bir kenarın kübünü almak gerekiyor. O zaman başlangıçtaki hacim x'in kübü geldi eksi. Peki çıkarılan ifade bir küp değil mi? Ben bunun hacmini nasıl bulacağım? Bu da bir küp olduğu için bir kenarın kübünü çıkarttım. Yani benim bu durumda bir kere kalan hacmim bu gelmiş oldu. Bu kalan hacim. Şimdi gelelim kalan yüzey alanına. Benden ne istiyor? ABCD'de kalan yüzey alanı istiyor. Biz ABCD'nin tüm yüzey alanından çıkarılan şu kısım var ya. Eğer ki bu alanı çıkartırsak geriye burası kalmayacak mı? Peki dikkat edin, küpte her yüzey bir kare değil miydi? Kareydi. Yani burası x ise burası da x gelmesi lazım. O zaman ABCD'nin bütün yüzeyin alanı ne gelecek? Bir kenarın karesi gelecek. Eksi. Aynı şekilde bakın çıkarılan ifade dikkat edin. Şu kısım aslında bir kare değil mi? Kare. O zaman 1'in karesinden çıkarılan kısımda 1'in karesi gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman kalan yüzey alanı da ne gelmiş oldu? X kare eksi 1'in karesi gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Bunların oranlarını istiyor. Çocuklar dikkatli olun. Pay kısmı 2 küp farkı. Payda kısmı 2 kare farkı. Bir kere 2 küp farkının bir açılımı vardı. Neydi o açılım? A eksi B çarpı A'nın karesi artı AB artı B kare. Bu durumda ben A yerine X, B yerine 1 koyarsam x küp eksi 1'in kübü eşittir. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 gelmeyecek mi? Gelecek. Payda kısmında kim vardı? Orada da 2 kare farkı vardı. 2 kare farkın açılımı neydi? Tabanları çıkart. Tabandaki ifadeleri topla ve çarp. Bak bu durumda dikkat et. X eksi 1'ler birbirini götürdü. Geriye de kim kalmış oldu? X'in karesi artı x artı 1 bölü x artı 1 kalmış oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Edirne gelmiş oldu. Tamam mı?
Altıncı soru. Kenar uzunluğu x artı y olan bir karenin içine kenar uzunluğu z birim olan beyaz boyalı başka bir kare çiziliyor. Şimdi şeklin dikkat edin. Tüm şeklin adam bana kare olduğunu söylüyor. O zaman ben anlıyorum ki bir kenar x artı y ise her kenar x artı y olmalı. Bak x buradaysa burası y. Aynı şekilde burası y. Y ve y olmalı ki her kenar bir x artı y gelsin. Ayrıca bu kenar z ise her kenarda z olmak zorunda değil mi? Zorunda. Şimdi biz tüm bölgenin alanından içerideki beyaz bölgenin alanını çıkarsak geriye şu yeşilli alanlar kalmayacak mı? Kalacak. Tüm bölgenin alanı bir kare olduğu için x artı y'nin karesi geldi. Eksi. İçerideki şu dikkat edin beyaz bölgenin alanında bir kenarın karesinden z'nin karesi gelmedi mi? Geldi. Yani ben şu anda yeşil bölgelerin alanı ne buldum? Bu şekilde bulmuş oldum. Peki ben bu alanı başka türlü nasıl bulurum? Şuradaki dikkatli olun. Dikkatli olun. Şuradaki 4 tane dik üçgenin alanını toplasam yeşil üçgenin alanı gelmiş olmaz mı? Olur. Bakın burası bir dik üçgen. İki dikgenin çarpımı yarısı bana neyi verecek? Buradaki alanı verecek. O zaman burası xy bölü 2 gelmiş oldu. Aynı mantıkta burası da xy bölü 2 gelecek. Aynı mantıkta burası da xy bölü 2 gelecek. Ve burası da xy bölü 2 gelecek. Bu durumda 4 tane xy bölü 2'nin toplamı ne yapmış olur? 2 tane xy gelmez mi? Yani ben buradan ne anlıyorum? Yeşil bölgenin alanları aynı zamanda 2xy'ye eşit. Yani bu ifade kime eşit olmalı? 2xy'ye. Açın şimdi bu ifadeyi. Açarsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesi eksi z kare kime eşit gelmiş oldu? 2xy'ye. Ben bu 2xy'yi alsam sağ tarafa atsam eksi 2xy olarak geçmeyecek mi? O zaman bu 2xy'ler birbirini götürdü. Eksi z kareyi de sağ tarafa atarsak x kare artı y kare kime eşit gelmiş oldu? Z kareye. Yani sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş oldu. Tamam mı? Yedinci soru. Bana çarpanları nasıl ayıracağımı ifade etmiş. Diyor ki şuradaki polinomu çarpanlara ayırmak isteyen Sude verilen şartları sağlayan M, N, R ve S sayılarını bulduktan sonra bu sayıların birer tam sayı olduğunu fark etmiştir. Daha sonra N ve S sayılarını yazacağı yerleri karıştırarak polinomu bu şekilde yazmak yerine yanlışlıkla şu şekilde yazmış. Bakın farklılık ne, dikkat edin. Şu ikisini yer değiştirmiş. Şu ikisini yer değiştirmiş. Yani ben ne anlıyorum? Şu ikisini yer değiştirmiş yanlışlıkla. Ve karşısına hangi polinom çıkmış? Bu polinom çıkmış. O zaman şuradaki polinom bir çarpan ayırır mısınız?
Eğer ki ben bu polinomu çarpanlara ayırırsam sol taraf ne geldi? 2x'e x geldi. Sağ tarafı öyle bir çarpana ayıracaksın ki çapraz çarpmanın toplamı ortaya vermek zorunda. Nasıl olur bu? Ben burayı artı 7'ye eksi 3 şeklinde ayırırsam çarpımları eksi 21'i verir. Ve dikkat et, çapraz çarpmanın toplamı ortaya verir mi? Evet verir. Eksi 3 çarpı 2x eksi 6x yaptı. 7 çarpı x de bana 7x'i verdi. Yani toplamları ortaya verdi. Ama dikkat edin, Sude bunu yazarken ne yaptı? Yerlerini değiştirerek yazdı. Aslında bunun doğru hali nasıl olmalı bu durumda? 2x'e x, eksi 3'e artı 7 olmalı. Şimdi ben bunları karşılıklı yazarsam bu durumda benim polinomum aslında 2x eksi 3 çarpı x artı 7 gelmeyecek mi? O zaman bu ifadeyi içeri dağıt. İçeri dağıtırsak 2x çarpı x'ten 2x kare geldi. 2x çarpı 7'den 14x geldi. Eksi 3 çarpı x'ten eksi 3x geldi. Eksi 3 çarpı 7'den de eksi 21 çıktı. İfadeyi toparlarsan 2x kare artı 11x eksi 21 geldi. Benden kim istiyor? B'yi istiyor. Peki B dediğim ifade x'in katsayısı değil mi? O yüzden sorunun doğru cevabı da 11, yani Adana gelmiş oldu. Tamam mı? Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.